Saygıdeğer misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Sergimi şereflendirdiğiniz için çok çok memnunum. Şimdi ben açılışın olması için arkadaşım Gazi Üniversitesi'nden aynı zamanda resim dalında üstad ve akademisyen olan arkadaşım Cüneyt'e vereceğim. Sergiyi gezdi dolaştı. Kendine ait bir fikirler var. Zannedersem ondan dinlersek daha iyi olur.
Evet, peki. Ben böyle dağınık haldeyken toplaşın ak saçlılar, Manisalılar, Gördesliler <laughs> diye bağıracaktım ama kurdeleyi çekince karşısında toplanmış olduk. Kışta, kıyamette, karda, ayazda, Ankara'nın meşhur ayazında buraya kadar zahmet ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Ahmet Kandemir'le bin dokuz yüz yetmiş dörtte Gazi'de tanıştık. Gazi'nin ilk yılında. Sonra ondan beridir e, arkadaşlığın ötesinde bir abi kardeş ilişkisi içinde yaşadık. Sağ olsun beni böyle bir göreve e, telefonla davet sırasında çağırırken e, ben onu bir emir telakki ettim. Tabii ki orada olacağım dedim. Bu vesileyle sizleri biraz sergiyi gezmeden önce Kafanızı şişireceğim azıcık. Ama çok değil. Eh, bu arada notlarıma da biraz bakayım. Bu sergi Ahmet abinin bir retrospektif sergisi. Yani özel bir teması ve içeriği yok. Öğretmenlik yıllarından sonra yoğun bir şekilde resim yapmaya ve yazılar yazmaya başladı. Aşağı yukarı benim de kendisinden öğrendiğim doğrultuda on yıldır yoğun bir şekilde resim çalışıyor. Onların toplamından oluşan bir karma sergi, bir seçki. Dolayısıyla e, özel bir temadan söz etmiyoruz. E, izlerken siz de fark etmiş olacaksınız. E, yoğun emekle ve ve çok enteresan bir şekilde e, duygu iletişimini en üst düzeyde tutan bir tarzı, tavrı var. Şimdi bir deney, sosyolojik bir deneyle size onu aktarmaya çalışacağım. Daha sanıyorum anlaşılır olacaktır. Biliyorsunuz hapishanelerde, alakasız bir yerden girmiş olacağım ama hücre hapislerinde mahkumun dış dünyayla iletişimi kesilerek bir cezalandırma yöntemi uygulanır. Burada e, hiçbir şekilde dünya ile bağlantısı olan bir iletişime izin verilmez. <clears throat> Bu bağlamda eğer Ulucanlar cezaevine gittiyseniz oradaki münferit denilen bölgeler böyle bölgelerdir. Ee, bir deney yapılıyor. Burada tabii Ulucanlar cezaevinde değil, Amerika'da bir sosyal psikolog ve e, davranış bilimleri profesörünün yaptığı bir deney. Mahkumların, hücre mahkumlarının odasına onlar uyurken bir ressamın bir resmi asılıyor. Üç mahkum, üç hücre, üç ressam. Birinde Picasso asılıyor, öbüründe Renoir asılıyor, öbüründe de Dali. Picasso biliyorsunuz kübist bir ressam, Renoir izlenimci, Dali de gerçeküstücü bir ressam. Ve yine onların uyudukları saatlerde o resim her gün aynı ressamın bir başka resmiyle değiştiriliyor.
yirmi gün süren bir deney. on beşinci gün sonunda resimler artık değiştirilmiyor ama on beşinci günün sonunda duvara boş bir tuval asılıyor. Ve mahkumlara hiçbir şekilde hiçbir bilgi vermeden odalarına da kalın uçlu keçeli bir kalem bırakılıyor. E, mahkumiyetlerinin bitmesine bir beş gün daha var ve e, deneyin asıl püf noktası burada. E, o beş gün duvarında Picasso asılı olan hücredeki mahkum bütün hücre duvarlarına şunu yazıyor. Hala anlamaya çalışıyorum. Ve <laughs> karalamalarla birlikte bolca karalamalı e, ama her tarafı dolduracak şekilde hala anlamaya çalışıyorum diye yazıyor. Renoir'ın resimlerinin asıldığı hücredeki mahkum ise sadece tuvalin üzerine küçük bir boyutta buradaki işkencem bitti ama çok renkli bitti diye yazıyor. Dali resimlerinin asıldığı hücredeki mahkum ise sadece yine tuvalin üzerine eh, beni çok rahatsız ettiniz deyip altına bir tane kuru kafa resmi çiziyor. Şimdi ne alaka dersek, bana <laughs> sorarsanız oradaki bütün hücrelere Ahmet Kandemir'in resmini asmak gerekiyordu. <laughs> Çünkü çünkü Ahmet Kandemir'i şimdi izleyeceksiniz. Burada yüz on tane resim var. Biraz Picasso. Vallahi Picasso, biraz Picasso, biraz Renoir, biraz da Dali. Az buçuk da Deli. Yani <laughs> ben şeyden önce, yani e, bu açılıştan önce gezmiş olmakla birlikte çok yakından tanıyorum Ahmet abinin resimlerini. Dolayısıyla eğer burada bir sergi defteri varsa, yoksa da varsayalım, sergi defterine bence her biriniz şunu yazacaksınız. Senin kavramsal kurgularını anlamaya çalıştık. Aha sana Picasso. Senin renk kombinasyonlarının ve düzeninin içinde kaybolduk, daldık, çıkamadık yazacaksınız. Onları burada göreceksiniz, o resimleri. Bir de Figüratif soyutlamaları var Ahmet abinin ee, ki yani gerçekten çok özgün ve sıra dışı, kendine özgü soyutlamalar. Yarı soyut demek daha doğru olur. O da Dali. Yani e, <laughs> üçünü bir araya getiren ender bir ressam Ahmet abi. Ee, ben kimim? Biraz bahsetti başlangıçta. Böyle bir konuşmayı niye bana görev olarak verdi? Onu az sonra kendisine soracağım. Fakat bir de Ahmet abi çok e, coşkulu bir ressam. Çok can bir şair aynı zamanda. Dolayısıyla düşündüğü gibi çizen, düşündüğü gibi, e, tabii ki herkes düşündüğü gibi yapacaktır ama yazan, bu sefer yazdığı gibi resim yapan bir adam. Onu da şöyle gözden geçirelim. Bir şiirini sizinle paylaşayım. Sanırım bana hak vereceksiniz. Şöyle diyor Ahmet Kandemir, benim sevgili arkadaşım. Düşünmek mi yoksa düşünmeyi ertelemek mi? Düşünürsem toparlayamayacak şekilde dağılıyorum. Ertelersem tembel oluyorum. Vallahi yukarısı bıyık, aşağısı sakal. Ya dünyaya ayak uydurur, sen de dönersin ya da olduğun yerde kalırsın. Merhaba arkadaşlar diye de bitiriyor. Ee, yetmiş dokuzdan bu sergiyi açıncaya kadar, daha doğrusu resimlerini yapmaya başlayıncaya kadar öğretmenlik yaptığını biliyorum. Ee, son on yıldır da yoğun bir şekilde çalıştığını biliyorum. Dolayısıyla dilerseniz bu sergideki sanat anlayışını, bakışını, düşüncelerini, yaratma tarzını kendisine mikrofonu uzatalım. Birkaç cümlede, biraz zordur belki kendinden bahsetmek ama niye bunları yaptı, ne zaman yaptı, nasıl yaptı, <laughs> ne anlatıyor soralım. Sonra da şu kordeleyi beraber keselim. Umarım sıkmadım sizi, üzmedim, yormadım. Biraz beklettim ama soğuktan daha iyi burası. Ahmet abi, sen kendinden bahset.
Önce arkadaşıma çok teşekkür ederim. Hocamdır aynı zamanda. Ama ben ne anlatayım ki?
Bu arada Cengiz kardeşim de gelmiş.
Cüneyt arkadaşım, hocam her şeyi anlattı. Bu kadar görüş üzerine ben bir şey ilave edemeyeceğim. Çünkü tek tek o resimlere baktı, inceledi. Vallahi Cüneyt Özyer demişse o doğrudur. Ben fazla bir şey ilave edemeyeceğim. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Peki.
Ee, o zaman şu kurdeleyi keselim ve siz büyük keşfinize başlayın arkadaşlar. Burada yüz on tane resim var. Her birinin önünde on dakika durmazsanız anlayamazsınız. Söyleyeyim. Ee, alayım kurdeleyi. Şey pardon, makası, makası ben kendim alayım buradan o zaman. Şurada var nasıl olsa. Sen de al Ahmet abi. Tabii. Ahmet abi bunu da sen al.
Sayın Ahmet Kandemir'in değerli dostları, Ahmet Kandemir hocamızın e, bu güzel sergisine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biraz sonra hocamızın da dile getirdiği gibi resimlere uzun uzun bakacaksınız ve sanatçımız, büyük sanatçımız Ahmet Kandemir'in hangi duygularla o resimleri tuvale döktüğünü, e, boyaların dansından her biriniz birer fikir edineceksiniz. O zaman hayırlı olsun diyelim. Nice Ahmet Kandemir sergilerinde buluşmak dileğiyle. Abla, şöyle yaklaşın.
Aynı anda kesiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Yol izleyeni olsun Ahmet abi.
Hocam çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Evet. Evet, şöyle bir öpüşelim. Şimdi, şimdi beni <laughs> Ellerinize, ellerinize sağlık. Bu yani ya toplasanız yedi yıl. Ben iki ayda bir resmi ancak yapıyorum. Burada yüz on tane resim var ve bir bu kadar da evde var. Yani bu kadar çalışkan <laughs> olmak hele bu yaşta muhteşem bir şey. Ama ama evet, ben... asıl büyük kahraman burada. Sabrıyla, sabrıyla, özverisiyle, çok değerli katkılarıyla, başından da hiç ayrılmadan asıl büyük kahraman burada. Evet, iyi seyirler sevgili dostlar.